Evet, herkese merhabalar. Oyuna tekrardan <laughs> geldim. Daha doğrusu oynuyorum aslında birkaç gündür ama video çekemiyordum çeşitli sebeplerden. Zaten şimdi o, e, hani video çekemediğim zaman da neler yaptım onu biraz göstereceğim. Bir kere seviye atladık. Hatta bu seviyenin bile sonuna gelmek üzereyiz. kırk sekiz seviye olmuştuk. E, şöyle göstereyim. Burada yer açtık arkadaşlar. Bayağı bir yer açtık. Şurası mesela komple hemen hemen kapalıydı. Yani üç yer falan kapalıydı. Bunun bir buçuk bölümünü arazi etkinliğinde yaptım. Geri kalanını da birazcık gazeteden falan faydalanarak açıkçası malzeme topladım. Çünkü malzeme çok çok toplanmıyor. İşte en çok kasabadan falan malzeme toplayabiliyorum. Daha çok bir şey yapmadım. Görüyorsunuz zaten. Ee, sadece ürünlerim vardı makinelerin önlerinde, onları toparladım. Tekrardan şöyle bir, e, ekin ektim. Bir de burada benim bir gemim var. Domates suyu istiyor. Ee, onu yapmaya çalışıyorum şu an. Bir tane domates suyum kaldı burada. kırk altı dakika sonra o da olacak. Şurada ben bazı ödüller veriyor ya, onları almamıştım günlük. Onu alalım. Bundan sonra izler alırım. Şuradakileri alalım mesela. Şu haritaların hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü ben kasaba genişletmiyorum. Ee, dolayısıyla hiçbir işe yaramıyor. Mesela bu dekorasyon ürünleri de bir işe yaramıyor. Ee, birkaç tane dekorasyon ürünü verdi bize şu. İşte cello, gitar gibi, işte tuba, gramofon, işte tavuk balonu, domuz balonu, oyuncak asker, bunlardan verdi. Şu mesela şeyde kullanılabilir eğer açanlar varsa, kasabadaki sahil bölümü var ya, o piknik örtüsü orada kullanılabilir. Bence güzel orası için ama mesela şu balonlar falan yani nerede kullanacağız? Ben biraz şey yaptım. E, birkaç tanesi kasabadaki barınak kısmına uygundu. Oraya düzenledim. Çünkü burada hali hazırda öyle çok düzenleyeceğim bir şey yok. Burası birazcık şu an saçma durumda çünkü hatta bakın bu bile burada kalmış. <laughs> Çünkü hani henüz daha genişletme aşamasında olduğum için bunu da keselim. Daha genişletme aşamasında olduğum için de hani daha buraları tam düzenlemedim işte. Çoğu şeyi almadım. Mesela buraya hayvanlarımı biraz daha kaydırabilirim bu bölümü. Orası çok sıkışık olmuştu. Ona göre bir düzen yapmam lazım ama henüz daha başlamadım açıkçası. Burada bazı göndereceğimiz kamyonlar var şimdi. Şöyle şunu da alalım. Kasabaya bir göz atacağım. Kasabada da mesela göndereceğimiz birkaç bir şey var. Bunları göndeririz beraber. Öyle yani. Kısacası ben kırk sekizin sonuna gelmeye başladım. Ayrıca şurada mum makinesini aldım. Zaten paramdan belli oluyordur. on sekiz binim var. O da böyle işte oradan buradan topladığım ölçüde yaptıklarım diyeyim. Mum makinesinin yirmi bir buçuk saati var daha açılmaya. Dolayısıyla daha bayağı uğraşacağız. Şunu dolduralım hazır buradayken. Mesela bundan hiç yok. Şöyle. Bu da boş kalmasın. Şimdi onu boş gördüm mü gözüme çarptı.
Bunlardan birer tane yapalım. Kakaomuz yokmuş. Şuradan alalım. Yani kısacası ilerledik bayağı bu süreçte ama hani video çekme gerçekten bir zaman dilimim yoktu. Birazcık sorunlar vardı <laughs> hayatımda. Dolayısıyla ondan, e, kaynaklı olarak bir videoya alamadım oynarken, öyle söyleyeyim. Şimdi şuradan hemen hızlı bir şekilde biz olan ürünlerimizi çat çat bir gönderelim. Olduğu kadar göndereceğim işte. Bayağı da ürün var elimizde aslında ama hani biliyorsunuz olmayanı istediği için genelde sorun yaşıyoruz. Şöyle bayağı bir gönderdim. O şimdi gelir. Hepsi bir arada çıkıyor biliyorsunuz. Bu şekilde bir bonusları falan versin bakalım. Eksikleri hallettik. Şimdi şuradakileri de mesela buradan eksiklerimiz var. Bunları bir koyayım. Eksikleri. Daha sonrasında da bu olanları zaten göndeririz direkt. Mesela iki tane ahududu reçeli istiyor. Başka reçel var mı? İstenen burada yok. İki tane ahududu reçeli istiyor. Şuradan ahududum var mı peki? Çünkü o büyük bir sıkıntıydı en son. Yok galiba. Hmm. Deneyeyim bakalım. Ha, bir tane yapıyormuşum zaten hali hazırda. Tamam, ikinci ahududu reçelini de attık. Pastırma kolay iş. Pastırma vardır mutlaka. Bir tane şu ahududu suyundan yapacağız. Hı. O da o şekilde gitsin. En son ahududu çok uzun sürede oluyor ya. En son girdim gazeteden almıştım. Ee, etkinlik sırasında. Demek ki daha duruyor. Yoksa bu şekilde olmazdı. Bir tane bundan. Bir tane daha hamburger istiyor. Tabii hamburgerlik ürünüm var mı? Yok. Şey alacağız. Pastırma alacağız buradan. Olacak. Ay, ay. Şöyle evet. Hamburgeri de attım oraya. Hamburger de çok geç oluyor zaten. Sonra balık burger de istiyor benden. Balık burger için gidip balık tutalım. Balık tutma işini de hiç sevmiyorum. Hiç de beceremiyorum. <laughs> Yani bayağı bir zor oluyor tutması. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bilmiyorum ya. Bence zor iş. Ağ attığımız zaman da çok uzun sürüyor. Mesela acil bir iş geldiği zaman ağda oluyor balıklar, hiç balık alamıyoruz. Öyle bir durum var. E, depolayalım desek depo problem çıkartıyor. Gene olmuyor. O yüzden her halükarda gene ağ ile tutmak önemli. Bir tanesini zaten şey yapıyorum. Benim deniz kısmım da çok açık değil. Bir tanesinde de hep ahtapot diyesim geliyor ama ıstakoz. <laughs> Istakoz tutuyoruz. Niye onu ahtapot diyesim geliyor bilmiyorum.
Şöyle bu da tamam. Şurasında işte genelde şey oluyor. Şimdi yapmamışım ama ıstakoz oluyor. Bir tane ıstakozum da hazır durumda. Buradan bakalım. Var mı böyle elmas verecek bana? Yoktur bence. Çünkü ben bunu en son tek başıma keşfetmiştim. Kimse bana dememişti burada bunlardan elmas geliyor diye. Ve o, e, elmasları tek tek topladım. Şu anda da elmaslarım yüksekte. Yani ben hali hazırda zaten şeyi söylemiştim size. kırk T L'ye buldum ve aldım diye ürünü. E, işte yüz tane elmas veriyordu. bin T L mi ne şey veriyordu. bin mi pardon on bin altın veriyordu. Ondan sonracığıma başka ne vardı? İçinde birkaç malzeme falan vardı sanırım. O şekilde yani ama şu an buradan bana iş çıkmıyor gördüğümüz üzere. <laughs> Gidebiliriz yani. Balık burger yapacaktık zaten, amacımız oydu. Şöyle. Tamam. Bunu da halletmiş olduk. Balık burger istiyordu. Bir tane değil mi? Evet. Elma suyu da istiyor. Bir bakayım elmam var mı? Varmış. Hemen elma suyu da attık buraya. Şu ballı elmalı kekten yapmam lazım. Çünkü onu şeye verdik. Kamyon siparişlerine verdik. Burada mıydı? Evet. Ha, elma ile yumurta. Var onları ya. Toplamamışım sadece. Heh. Evet. Şöyle. Bunu da atmış oldum. Zaten bakın şunları, şu cheesecake, işte kremalı kek falan, havuçlu kek. Bunların hepsi ben geceden attım ve hala olmamış. Yani ben geç oyuna girdim. <laughs> Hani ve geç uyumuştum. Hani dolayısıyla o saatte attım, hala olmamış. Ya on iki saati bile geçiyor belki, gene olmamış, gene olmamış. Bir de bir tane etkinlik vardı. Ben onları falan duyuramadım ne yazık ki. İşte kendim oynadım ama gene duyuran arkadaşlar oldu. Zaten siz oralardan duymuşsunuzdur. Şu şöyle bir etkinlik vardı. Ben orada yirmi beşinci sıraya kadar gelebildiğim için bana iki tane genişletme izni verdi. Artı altı bin altı yüz de altın verdi. Allah razı olsun, Allah bereket versin. Daha çoğunu yapamadım ne yazık ki. Çünkü görevler hem çok fazlaydı. Mesela şu puzzle parçasını almak isterdim. Hem görevler çok fazlaydı hem de böyle mesela on iki saatlik bir görev veriyor. Sana verdiği puan, e, şey tabii puanla çalışıyordu. elli mesela. İyi de ben on iki on iki saat çalışacağım. E, dolayısıyla aralarından seçme, e, olarak gidiyorduk. O da biraz problem yaşattı tabii ki. Şimdi hemen şeye gidelim. Gerçi çarkı çevirmedik. Bir saniye çarkı çevirelim. İlk yapmamız gereken iş normalde çarkı çevirmek.
Allah'ım ya, kayda değer bir şey gelse bari. Bak gene kayda değer bir şey gelmiyor. <laughs> Bu çarkıfelek insanı gerçekten sinir ediyor ya. Şimdi kasabaya gidelim. Kasabada da, e, dediğim gibi birkaç tane olan vardı. Verebileceğimiz ürünlerini. Onları verelim. Heh. Bu yok. Bu var. Tamam. Şurada bir tane daha elma isteyen var. Elmayı toplayıp gideyim de. Ay olmadı. Tamam. Şimdi elmalı olanı da verelim. Burada mıydı? Evet. İki avuç iki elma istemiş. Falan. Bunlar pişiyor zaten. Bunlar oluyor henüz. Daha sonra gelip tekrar doldururum. Şuradan kontrol etmek de epey bir iyi oluyor. Aa, o da kahvaltıda da biri var. Onu da halledelim. O da kahvaltıda da kahve isteyen var. Ben onları stoklamıştım zaten daha öncesinde. Yani kahve stoğum falan var. Burada da tekrar çevirmek için izle var. Reklama giriyor çünkü burada. Oyun reklamı verecek. Bir kez daha çevirme hakkı veriyor bu aralar. Normalde vermiyordu. Yani normal tek bir çevirim hakkın oluyordu. Ama bana o kadar saçma şeyler çıkıyor ki buradan. Yani insanlar ne kadar güzel şeyler çıkıyor veya tekrar çevirme <laughs> şansı çıkıyor falan. Bende yok. Ben de mesela geçen şeker pancarı verdi. Şey, şeker kamışı verdi. Böyle insanı sinir ediyor. Zaten ben ona ekip biçiyorum. Sen bana yapamadığım şeyi ver. Gerçekten bazen çarkıfelek insanı sinir edebiliyor. Evet, tekrar çevirelim. Hı, gene iyi. Hani en azından bu satılır para olarak tutulur falan yani. Bu arada şeyi de genişlettim biraz fark ettiyseniz. Depolamam beş yüz yirmi beş oldu. A-, ambar depolamam, ağıl depolamam da beş yüz yirmi beşte şu an. İkisi eşit konumda. Bu şekilde şeyleri satıyorum ama alan hiç yok. Gerçi ben de gördüm mü almıyorum yani. Çünkü ben kasabayı genişletmiyorum da belki kasaba genişleten insanlar vardır. İlk buğdayı ekelim bence şöyle. Şu ürünleri satılmıyor asla gördüğünüz gibi. Şuraya hatta mısır da ekleyelim. Şunlar hiç, yani şu ürünler, kasabaya ait ürünler hiç satılmıyor. Ne bileyim, şey yapacağım şimdi, pankekten reklama çıkacağım. Gene satılmayacak büyük ihtimal ama hani uzun bir süre satılmayınca zaten böyle ya Tom alıyor ya Greg alıyor ya. Greg'ten bu arada neler alabiliriz ona da bakalım hazır aklıma gelmişken. He, dün bak domatese ihtiyacım olmuş zaten, domatesi almışım. Diğerlerini de bugün alalım. Bazen böyle depolamada sıkıntı olunca o an almıyorum. İhtiyacım neyse onu alıp öyle çıkıyorum. Mandıramız da boş. Hemen bunu dolduralım. Bu bir alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Yani boş ürün olmaması gerekiyor.
Boş makine daha doğrusu. Krema mesela her zaman ihtiyaç olur. Gibi gibi. Mesela olmayan ürünlerden atalım böyle. Biraz yumurta toplayayım. Olmayan ürünlerden bu şekilde atıp tabii bu evet balık isteyecek. Balık hiçbir zaman bitmiyor zaten balık ihtiyacı. Balık ihtiyacı her zaman var. Her zaman. Burada da olmayan ürünümden atıyorum gene. Ee, burası dolu zaten. Burada bir tane daha pamuklu kumaş atalım. Şimdi burada benim, e, biraz yaptığım yemler var. Onları kullanalım. Şöyle. Hı. Tabii daha toplanacak yumurta falan da var. Onları toplayayım. Yaptığım yemleri bu vaziyette koyuyorum işte. Şöyle domuzlardan da birkaçını besleyeyim. Gene yem yapacağım zaten. Şeyi göstereyim bir de tabii ki videoyu kapatmadan. Ee, bahsettim ya kasabadaki barınak kısmına o yeni gelen eşyalardan bazılarını yerleştirdim diye. Hem de şu barınak hayvanını besleyelim. Şöyle şunları almıştık. Yani nerelerden geldiğini unutuyorum. Bu bana çok kötü bir şey ya. Hediye paketleri oluyor ya işte, e, yardım ettiğimiz kişilerden gelen hediye çekleriyle alıyoruz. Gittim kırk tanelik hediye paketi verdim. E, hediye çeki verdim kırk tanelik. Ve bana bunu verdi. O sırada ben de işte hayal kuruyorum on beş tane yirmi tane elmas verir diye. Bu yani. <laughs> Verip verebileceği buydu yani. Şunlar hediye geldi işte şunlar. Şu çiçekler de dahil olmak üzere. Ondan sonra şu biliyorsunuz bunları. Şu meşale bence buraya çok uygun mesela. Bu şekilde burayı böyle yaptım. Şey kısmında değişen bir şey yok zaten. Bu kısmı hiç değiştirmedim. Aynen devam ediyor burası. Birkaç kişinin daha kontrol ettim. Bu arada çok güzel olmuş yani kış köşeleri. Ben orasını kış köşesi diyorum. Evet bu şekilde. Burada var mı? Evet bir tane var. Oh iyi iyi, civata çıkması iyi. Çünkü benim depolamamda şu an eksik olan civata en çok. Buraları dediğim gibi tamamlayacağım. Başka yapacağımız bir şey kaldı mı? Sanırsam kalmadı. Şuraya bakalım bir de. Bakın gene satılmamış. Ee, yani diğer şeyler satılıyor ama e, bu haritalar bir türlü satılmıyor arkadaşlar. Ben de satın almıyorum şimdi, yalan değil. Ama e, satılmasını isterim yani. Param çok az çünkü. Böyle ihtiyacı olan satın alabilir yani. Şuraya yemimizi de dolduralım bu arada.
Hazır fırsat elimize geçmişken. Şu an ben zaten şeyi bekleyeceğim dediğim gibi. Şuradan işte yarım saati var. Domates suyu olsun. Daha sonrasında şu <clears throat> yükleyeceğim kargoyu. Bunu göndereceğim. Bu önemli gemim çünkü bir tane ekstra ödül verecek. Bir tane de işte hediye çeki verecek. Hediye çeki çok önemli değil. Bir de puzzle parçası verenleri de tamamlamaya çalışıyorum. Sizin de aklınızda olsun. Mesela eğer şey yapamıyorsanız, dolduramıyorsanız, işte çok istiyor bazen ürün. Şey yapabilirsiniz. İşte arkadaşlarınıza yardım açarsınız. E, veya şöyle yaparsınız, arkadaşınız yoksa bile yardım açarsınız. Bu marketten e, reklam açtığınız zaman sizin e, çiftliğinize geliyorlar ya, orada yardım işaretini gördüklerinde yardım edebiliyorlar. Ben mesela birçoğunu o şekilde tamamlamıştım. Evet, çok konuştum, artık gidiyorum. Buralara da bir düzen bir ara getireceğiz ama şu mum makinesini açarız bir ara. Hani onu beraber açabilir miyiz? Hani video çekebilir miyim bilmiyorum. Bu aralar gerçekten vaktim, fırsatım daha doğrusu olur mu bilmiyorum. Ama e, olursa mutlaka beraber açarız. Olmazsa da yani e, daha sonrasında ben işte açtım, şu, şu ürünler üretilebiliyor falan derim. Şimdi bunu ben geç aldım. Zaten fark etmişsinizdir. kırk sekizinci seviyemi bitirmek üzereyim. kırk dokuza gideceğim ki kırk dokuzda bizim yeni makinemiz varmış bir de ekstra. Onu da gördüm. Çiçekçi. Yani şimdi bana <clears throat> tekrardan bu açılacak. Çiçekçi açılacak. Ben daha bunu yeni ödedim. yirmi bir binim var. E, o da dünya kadar altın isteyecek benden. Bakalım ne olacak artık, hakkımızda <laughs> hayırlısı. Umarım bu videoyu izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir, abone de olmuşsunuzdur. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hani ne zaman olur bilmiyorum. Çok yakın zamanda da olabilir. Bir hafta sonra da olabilir. Çünkü dediğim gibi şu anki yoğunluğuma göre video çekiyorum. Bir de böyle daha sessiz ortamda da çekmeye çalışıyorum. Onun da etkisi var. Hani hızlı hızlı video çekemememde. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenirseniz, yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ee, dediğim gibi çiftlik e, I D'lerinizi de paylaşırsanız aşağıda gene ekliyor olurum. Çünkü bakın burada mesela ekleyen bir sürü kişi oldu gene arkadaşlarda. Baktığımızda epey bir arkadaş, e, çubuğum uzun oldu. Bu da benim için iyi oluyor. Görüşmek üzere tekrardan, kendinize iyi bakın.